Hanımefendi tebrik ediyorum. Hamilesiniz.
Şşt, o, al.
Ne?
He?
Kızım.
Ay, ay bu yine asansör gibi bayılmaya başladı.
Bacım bir uyan, bir kendine gel ya. Allah Allah.
Ee, Ayşe, <laughs> Kerem iyi misiniz? Biraz paralize mi oldunuz? Ne oldu?
Hamileyiz.
Hamileyiz.
Hamilesin. <laughs> Evet, yeterli bir cümle oldu bu.
Bir dakika, bir yanlışlık olmalı herhalde. Erkan Bey lütfen bir daha bakabilir misiniz siz?
Aa yok, bir daha olmaz. Çok tehlikeli olur Ceyda.
Ya ablacığım pazardan meyve karpuz mu seçiyorsun? Ne, muzu mu beğenmedin?
Ceyda Hanım, hanımefendi hamile. Sabaha kadar da baksak sonuç değişmeyecek.
Yok, bir yanlışlık olmalı. Ben...
Hayda.
Ya bir dakika ya, durun ya. Oldu verin aletleri bize, biz kurcalayalım bir de o zaman.
Tövbe.
Yeter ya. Çocuğu uyandırıp duruyorsunuz ışık yakıp.
Ay, hayır yani ben de bir kere daha bakılması taraftarıyım.
Aa, yeter artık yeter. Tamam. Bakılma falan yok tamam. Tamam doktor bey çıkabilirsiniz. Sağ olun. Sağ olun.
Çıkmadan önce uyarmam gerek. Hanımefendi hamile olduğu için çok fazla yorulmamalı.
Tabii. Evet tabii. Tabii.
Bu arada tebrikler tekrar.
Sağ olun. Sağ olun. Teşekkür ederim. Sağ olun. Ceyda, bak yavrum, elimizde büyüdün. Kızımız gibisin. Ailen yıllardır bizim dostumuz. Şirketimizde çalışıyorsun. Yapma, senin küçüklüğünü biliyoruz bak. Kızımız gibiydin dedim sana. Ama artık son zamanlarda yaptıkların aa, çileden çıkardı bizi. Yapma kızım. Tamam yani şimdi senin Kerem'e karşı bir ilgin olabilir. Gayet normaldir ama işi nerelere getirdin be kızım? Yok Kerem'le Ayşe sahte evlilik yaptı diyorsun.
Ben doğru söylüyorum Muhsin amca, gerçekten sahte evlilik yaptılar. Niye inanmıyorsunuz?
Kızım yapma ya. Çocuk yok diyorsun, orada bebek çıkıyor. İnanmıyorsun. Kendi doktorun geliyor, evet bebek var diyor, ona da inanmıyorsun. Yapma kızım. Kendini evliliğe hazırlıyorsun ama böyle bir evlilikten sana hayır gelmez.
Kesinlikle katılıyorum. Evlilikten hayır gelmez.
Ben de Kerem'e katılıyorum. Gelmez yani, hayır gelmez.
Ama bunların hepsi senin kabahatin Kerem Efendi. Bak Ayşe'yle aranı bozdun, ondan sonra kızın kanına girdin. Yapma oğlum, böyle şey olmaz. Bak hepimiz sevdalandık, aşık olduk, birbirimizin peşinden koşturduk ama sizinki öyle bir hız ki sizin hızınıza kimse yetişmiyor. Yapmayın, tamam artık. Bu meseleyi burada kapatıyoruz.
Vallahi Muhsin amca var ya helal olsun sana ya. Sen var ya kral adamsın abi. Hayranım ya sana.
Ya ben var ya altına imza atarım be.
Ben de atacağım.
Sus ulan sırık. Tamam.
E, vallahi doğru söyledim Muhsin Bey. E, bunlar artık barışacaklarsa barışsınlar, küseceklerse de küssünler ya.
Anacığım ne küsmesi ya bu saatten sonra?
Ya ben artık huzur istiyorum, huzur.
Evet yani bebeğin sağlığı için huzur şart.
Ay Samet biz de gelmişken baktırsak mı? Bu niye doğmuyor ya?
Ya Hülya'cığım şimdi karıştırma sen. Biz bir ara gelir baktırırız.
Ya bak artık sizin bir çocuğunuz var. Ayşe, Kerem dikkat edin. Artık onun için yaşayacaksınız. Ne yaparsanız yapın onun mutluluğunu mutlaka düşüneceksiniz. Çünkü böyle kaosun içinde büyüyemez bu çocuk. Aa, kendiniz bilirsiniz. İster evlenirsiniz, ister ayrılırsınız. Ben buna hiçbir şey demem. Ama ben bu bebeği murdar ettirmem. Sizden de bir ricam var. Ayşe'nin de üstüne fazla gitmeyin. Bırakın bakalım bir ayrılsınlar, konuşsunlar, neye karar verecekler. Evlenecekler mi yoksa ayrı mı olacaklar?
He he. Tamam tamam doğru söyledin Muhsin Bey, merak etme.
Çaylarınızı tazeleyeyim mi?
Yok teşekkürler.
Sen biliyor muydun?
Bilmiyordum Kerem, nasıl bileyim? Ayrıca bilsem böyle bir şey senden saklar mıyım hiç?
Sen saklarsın, senden beklenir.
Yuh.
Bilemeyeceğim işte, belki de benden yeterli coşkuyu, isteği göremedin.
Bravo müfettiş Gadget. Gerçekten mükemmelsin, bravo.
Bilmiyordun yani.
Bilmiyordum, bilmiyordum.
İyi hadi inandım.
Şş, ben seni kandırdım. O yüzden yalan söylemişim. Biraz kork istedim, böyle sürün istedim.
Sürünmedim aslında ama sen ava giderken avlanmış oldun işte.
Karşımda böyle simit gibi gevrek gevrek güleceğine. Anne baba oluyoruz, farkındasın değil mi?
Evet ya, baba oluyorum. Bu şoku ikinci kez yaşattın bana.
Benim ilk.
Hı. Ama jet lag gibi. Sonradan bir aydınlanma geliyor.
Kerem, biz ne yapacağız şimdi?
Allah seni bilmem de Kerem kaçar. Şaka yapıyorsun. Tabii ki büyüteceğiz bebeğimizi. Başka bir önerin var mı? Bundan sonra her şey çocuğumuz için.
Kerem, ben o gece hiç hatırlamıyorum. O kadar ileri gittik mi, öyle bir şey yaptık mı?
Ben hatırlıyorum aslında ama sen yok olmadı deyince herhalde dedim benim gördüğüm rüyalardan biriyle karıştı.
Sen nasıl rüyalar görüyorsun benimle ilgili?
Görüyordum ama artık ihtiyacımız kalmadı değil mi? Bizzat yaşıyoruz şekil bir ağda görüldüğü gibi. Ayrıca konumuz bu mu şimdi? Seni biraz olgunluğa davet ediyorum. Ne kadar çok seviyorsun didişmeyi. Artık anne baba oluyoruz.
Evet, ben tek başıma didişiyorum çünkü. Senle didişmiyorum, tek başıma didişir Ayşe. Oluyoruz değil mi ya? Olacak mıyız?
Vay be. Baba olacağım ya.
Abi ben düşündüm, karar verdim. Ee, arkadaş tarzı baba olacağım. Ayşe zaten Gestapo gibi o kurallar koyup duracak, ben biliyorum. En azından ben işin böyle eğlenceli kısmıyla ilgileneyim de çocuk en çok beni sevsin. Of. Ayşe normalde böyle, bir de düşün hamileyken nasıl olur? İyice kaplan kesilir ha.
Şimdi anne baba ayrı zor. Şimdi çocuk başka birini baba figürü seçer. Seni ondan daha çok sever. Ne bileyim size baba diyebilir miyim Ahmet abi der.
Ne diyorsun oğlum, kim? Ahmet abi kim?
Yani işte Ahmet abi ya mesela adı oymuş gibi. Sabri de olabilir. Sabri'yi de mahallede çok görecek mesela.
Niye görüyormuş abi benim çocuğum Sabri'yi, Ahmet'i falan?
Ya tamam işte sen yoksan görebilir. Yoksa sen varsan tabii ki Kerem baba diyecek yani.
Tamam tamam anlaşıldı. Bu konuları konuşmak için doğru kişi sen değilsin. Benim daha olaya hakim birine ihtiyacım var.
Anne. <laughs> Ayşe anne. <laughs> Ya ben anne mi oluyorum şimdi?
Ayşe kız, Ayşe. Kız bir dur da iki çift laf edelim kız. Ayşe.
Edelim ablam, teyzemler, ablamlar hoş geldiniz de. Vallahi dedikoduya yetişeceğim diye bir yerlerinizi kıracaksınız.
Aa, Ayşe bize kızmadın sen.
Yo kızmıyorum. Niye kızayım ki?
Ne bileyim ne zaman yanına gelsek dedikodu için böyle gözlerini deviriyorsun, böyle baygın baygın bakıyorsun falan.
Eh, oluyor bazen öyle şeyler de kızmadım bu sefer. Hadi bakalım sorun gelsin. Herkesi cevaplayacağım. Sor.
Kız önce ben soracağım. Durun siz.
Tamam.
Vallahi önce ben. Bebek Kerem'den mi?
Oha abla yani ayıp sorulur mu bu? Ama Kerem'den. Tabii ki Kerem'den.
Peki boşanmadan önce mi sonra mı?
Ama abla benim sıramı kaptın, ne oluyor?
Tamam hanımlar sakin. Herkese bak tek tek cevap vereceğim dedim. Tek tek cevap vereceğim. Bu Kerem'le beni ilgilendiren bir mesele. Es geçiyorum. Bu soruyu duymamış olayım.
Tamam, tamam. Biz anlayacağımızı anladık.
Ee, ne sıradaki?
Peki bebek aşk bebeği mi yoksa kaza kurşunu mu?
Aşk.
Peki evlilik ne zaman?
Bilmiyorum. Kerem'le daha konuşmadık. Ama karar verince hepinize söyleriz.
Ee Rıza ne diyor bu işe?
Ablacığım dedim ya işte karar vermedik daha. Rıza abim de bir şey demiyor. Çünkü söylemedik. Kararımızı bildireceğiz.
Kız Rıza'dan bahsediyoruz, Rıza'dan. Seni bir tarafa bırak. Ben evlenmeden doğursam bana bile karışır o.
Maşallah o ablacığım gerçekten. Yani ama abim bana karışamaz. Benim kararım, benim bedenim, ben karar veririm be.
Mahallemizin gururu.
Bravo sana, bravo. Yürü be, kim
Aferin sana.
Hadi gidiyorum ben.
tutar seni? Hadi.
Allah.
Dur yapalım.
Allah.
Ablamlar hamile kadınım, yorulmamam lazım.
Ay canım benim, hadi git o zaman hadi.
Dur ben.
Kız ben gideyim, benim ihtiyarlar var, onlara bir haber vereyim.
Ay ben de bakkala gideyim, Emine'ye anlatayım.
Git tamam, hadi sen.
Emine'ye niye söylüyorsun?
Kız sana ne, sana ne?
Emine dedikodu. Kız farkardır kız, bir kişi iki kişi ne olacak?
Kız git söyle. Sana ne, hadi sen yürü ya.
Sor kardeşim. En zor yerinden sor bana.
Benim çocuğum olacak değil mi?
<laughs> Olacak be. Hazır mısın?
İşte onu bilmiyorum. Abi e, bir yandan o çocuk için ben elimden gelen her şeyi yaparım gibi böyle garip bir duygu var içimde ama...
Canını yerim ben be o duygunun.
Ama diğer yandan da... E, bilmiyorum abi işte sen söyle o duyguyu.
Ben de tam olarak öğrenmiş değilim. Ama dediğini anladım yani, bana da oldu o.
Ha, hadi ya.
He, ya böyle panik atak geçirir gibi oldum, nefesim daraldı. Ama kimseye çaktırmadım. Şimdi Hülya anlasa, Samoş sen bu çocuğu istemiyor musun filan der, başımın etini yer.
Yer yer.
Yer ya. Böyle içimde yaşadım o günleri. Yani hala da yaşıyorum be Kerem.
Hadi be.
Ama şimdi şöyle düşünüyorum. Yani kızım doğduğunda asıl o zaman baba olduğumu anlayacağım. Böyle kızımı kucağıma aldığımda her şey böyle bulanıklaşacakmış gibi, gözlerim sadece kızımı görecekmiş gibi geliyor bana.
Hı.
Bir de tabii yani Kerem biliyor musun ben hala annemin kokusunu unutamadım. Yani kızımı böyle doya doya koklasam sanki annemin de kokusunu alacakmışım gibi hissediyorum.
Abi sen var ya. Çok kral bir baba olacaksın. O kadar belli ki bu. Ama işte ben, ben niye kötü bir baba olursam?
Olur mu böyle şey ya? Sen Muhsin Yiğiter'in oğlusun. Samet Yiğiter'in kardeşi. İyi babalık bizim genlerimizde var.
Doğru, ben de o genlere fazla mı güveniyorum acaba?
Olursun ya. Olursun ama senin tabii biraz çabalaman gerekiyor. Yani ben mesela her akşam geliyorum, böyle Hülya'nın karnına eğiliyorum, kızımla konuşuyorum, ona her şeyi anlatıyorum.
Bir nedeni var mı? Bu, niye yapıyorsun?
Kerem, ben bu hamilelik sürecini hatmettim. Şimdi bebek anne karnında her şeyi anlamaya, dinlemeye, hissetmeye başlıyor. O yüzden de böyle yanında babasının olduğunu bilsin istiyor.
Doğru, iyiymiş bu.
Şimdi Kerem, yani beni biliyorsun, ben öyle her şeye burnunu sokan bir adam değilim. Ama buna da burnumu sokmadan yapamayacağım.
Buyur abi söyle.
Şimdi belli. Yani siz bu evlilik olayında acele etmeyeceksiniz. Ha tabii acele etmeyin de. Ama şöyle bir şey var. Yeğenimi de yalnız bırakma. Babasının yanında olduğunu bilsin.
Abi sen hiç merak etme. Senin yeğeninin musmutlu bir hayatı olması için ben elimden ne geliyorsa yapacağım.
Hey be!
Yapacağım. Hatta şu an yapmaya gidiyorum.
Ha, nereye gidiyorsun?
Seninle konuştuğum çok iyi oldu. Sağ ol abi. Kaçtım ben.
He.
Vay, benim sultanım ne yapıyor?
Ayşe Hanım. Merhaba Ayşe Hanım.
Doktor Bey. Merhaba. E, bir sorun mu var?
Evet. Siz de biliyorsunuz ki size yardımcı oldum. Olmayan bir bebeği varmış gibi gösterdim.
Nasıl?
Ne nasıl Ayşe Hanım? Bari siz bana yapmayın. Hani hamile değilsiniz ya, ondan bahsediyorum.
Hamileydim. Hamileyim. Hamile değil miyim?
Değilsiniz tabii ki. Siz bunu bilmiyor muydunuz sanki? Bakın şu anda burada hiç kimse yok. Numara yapmaya da gerek yok.
Yok yok. Evet, kimse yok.
Korkmayın. Ben sizin durumunuzu anladım. Özellikle o büyük abinizin korkunç bakışları beni bile ürküttü.
Bazen öyle bakar abim, evet.
Diğer aile fertlerinin de normal bir tepki vermeyecekleri zaten belliydi.
Yani siz bana yardım etmek için mi hamilesin dediniz?
Başka türlü nasıl davranabilirdim ki? Her gün neler görüyoruz, neler duyuyoruz, neler okuyoruz. O anda doğru olanın bu olduğunu düşündüm.
S- sağ olun.
Bakın Ayşe Hanım, bütün gerçeği gidin o sözde bebeğin babasına anlatın. Evet, ben de etik olmayan bir davranış sergiledim, farkındayım. Ama kimse zarar görmesin diye böyle bir inisiyatif almak zorundaydım. Anlıyor musunuz beni?
Anlıyorum, anladım. Ee, teşekkür ederim. Yani inisiyatif kullanıp yardımcı... Sağ olun doktor bey.
Afilli aşklar böyle mi başlar yol ortasında? Yalancı taçlar başında durmaz, kötü kız olmazsan. Afilli aşklar böyle mi başlar yol ortasında?